Herkese selam arkadaşlar, ben Bekir. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin beşinci bölümüne herkes hoş geldi. Lütfen kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. İsterseniz beşinci bölümümüze başlayalım. Bir saniye verin, ben bir, bir saniye şu kapıyı bir örtüp geliyorum. Tamam geldim, bir şey yok, bir şey yok, geldim hadi. Ön kaldırır mı bu araba? Dur. Bakın şimdi. Uy, ne ezdik ama. Pavyona gitmeyeceğim, pavyona. Anam, ne vurdum ama. Açma şarkı.
Shit!
Bas bas bas. Aha. Efsane bir şey buldum. Efsane, efsanevi.
All right, let's get this bad boy in the van, huh?
Selamünaleyküm. Buraları soyalım.
Yeah, I'm starving. Let's get this over with.
I told you to fuck off!
Allah Allah Allah. Uuu, paraya bak. İki yıldız kaçarız. Bas. İşte bu paraya bak abi. Para kastık. Ya böyle para. Öyle çalınmaz, böyle çalınır. Bas. Aha rampa. En sevdiğim. Çekil lan.
I just hope you have proper son.
Öldürsün, öyle öldürsün. La polisler geldi senin yüzünden ya. Oy tıra bak. <laughs> Ha, önüme bakamadım. C'ye basacağım bundan sonra. Şimdi beni yakalayamazsınız bak. O kesin. Ben kaçarım bunlardan. Bunlar beni bulamaz.
Damn!
Onlar... Polis beni görmedi.
Hey, you selfish prick!
Hadi kaçarım. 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 Uuu, ne geçtim. Aa, çekil ya. Ölürsün, çekilmezsin. Acilen araba değiştirmem lazım. Gelmişler.
Beni bulamazsınız ve öldüremezsiniz. Bas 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 bas. Ee, şuradan da. Arkadaşım polisten bir kurtulabilir, kurtulalım, kurt diyemem, kurtala, kurt ne diyemiyorum. Neyse kurtala, kurtulalım. Ondan sonra görüşürüz. Görüşeceğiz de bence biz bu videoyu bitiremeyeceğiz böyle diyeyim. Hmm. Bakın şimdi aksiyona bak. Geliyor. Geliyor gelmekte olan ve boom! Çıktık. Tekerleğe bak kayıyor. Geldiler. Vursana ha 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 vuramadı. Vurdu ki iyi vurdu. Kaç. Ben onları şimdi oraya sıkıştırdım. Hepsi doluştu. Şimdi onlar gelene kadar ben nerelere kaçarım. Şu an bir vursam ölürüm ama. Onu söyleyeyim. Diye ta nereye uçtuk la? Hadi kaçarız. Ya aa, geliyorlar. Anam geliyorlar. Kaç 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 kaç. Siz istediniz. Ben değil. İyi.
Vamos the car, amigo.
Beni şimdi hiç kimse yakalayamaz. Ay ya öldüm ya. <laughs> Arkadaşlar umarım umarım güzel bir video olduğunu umuyorum. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni seviyorsanız görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.